Eğer İskandinavya coğrafyasında yaşamıyorsanız, o bölgeye özel bilginiz yoksa muhtemelen Aland'ı duymamışsınızdır. Duymuşsanız bile nasıl bir yer olduğu ya da hangi statüye sahip olduğunu bilmiyorsunuzdur. Dünyadaki çoğu kişi için de durum aynı. Aland Avrupa'da neredeyse kimsenin farkında olmadığı özerk bir ülkedir. Evet, bir ülkedir. Çünkü kendi bayrağı, milli marşı ve meclisi var. O zaman gelin bu pek bilinmeyen ülkeye yakından bakalım. Aland, Baltık Denizi'nde İsveç ile Finlandiya arasındaki Botnia Körfezi'nin girişinde oldukça stratejik öneme sahip bir adalar ülkesidir. Yerleşimin en yoğun olduğu ve başkent Mariehamn'ın da bulunduğu Faslı Aland Adası, Finlandiya anakarasına yüz yetmiş kilometre, İsveç anakarasına ise elli kilometre uzaklıktadır. Bir nevi iki ülke arasında bir köprü vazifesi görüyor. Ülke altı bin beş yüz civarında ada ve kayalıktan oluşuyor. Fakat bunların yaklaşık altmışında yerleşim var. Tüm adaları da toplamda yaklaşık bin altı yüz kilometre karelik bir alan kaplıyor. Fikir vermesi açısından Türkiye'nin en küçük ikinci ili Kilis'ten biraz daha büyüktür. Finlandiya'ya bağlı olmasına rağmen resmi dili İsveççedir. Nüfusunun yüzde doksan üç nokta beşi İsveççe konuşuyor. Eski bir Viking adası olan Aland'ın halkı on ikinci yüzyılda İsveçli misyonerler tarafından Hristiyanlaştırıldı ve ülkenin bir parçası oldu. İsveç'e karşı büyük bir deniz zaferi elde eden Rus Çarı birinci Petro bin yedi yüz on dörtte adaları ele geçirdi. Burayı ileri bir Rus karakolu gibi kullanmaya başladı. Finlandiya bin dokuz yüz on yedide Rus İmparatorluğu'na karşı bağımsızlığını ilan edince Aland halkı da kendi kaderlerini kendileri tayin etmek istedi. İsveçliler de onlara destek verdi. Çünkü Aland'ın bugün olduğu gibi o günde büyük çoğunluğu İsveçlilerden oluşan bir nüfusu vardı ve bu nüfus ileride İsveç'le birleşmeye sıcak bakıyordu. Finler adaların özerkliğini kabul edeceklerini ama tamamen bağımsız olmalarına ise karşı çıktıklarını belirttiler. Bu durum o dönem uluslararası bir krize dönüştü. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra devletler arasındaki sorunları daha barışçıl yollarla çözmek için bugünkü Birleşmiş Milletler'in öncüsü olan, bizde de o dönem Cemiyeti Akvam olarak bilinen Milletler Cemiyeti kuruldu. İsveç ile Finlandiya arasındaki Aland krizi de Milletler Cemiyeti'nin ilk sınavıydı. Cemiyet adaların Finlandiya'nın bir parçası olarak kalmasına ancak kapsamlı bir özerkliğe sahip olmasına karar verdi. Ayrıca bu karara göre Aland adaları bağımsız bir hükümet tarafından yönetilecek, hiçbir zaman silahlandırılmayacak ve askeri üs olarak kullanılmayacaktı. Finlandiya altı Mayıs bin dokuz yüz yirmide Aland'ın özerkliğini tanıyarak kendi parlamentosunu kurma hakkı verdi. Teknik olarak Aland Finlandiya'nın bir parçası olsa da kendi bayrağı, milli marşı, anayasası ve hükümeti var. Fince yerine İsveççeyi resmi dil olarak kabul ettiler. Lagtinget adındaki Aland parlamentosu iç işlerinde tamamen bağımsız, dış işlerde de bazı konularda söz hakkına sahiptir. Örneğin Finlandiya bin dokuz yüz doksan beşte Avrupa Birliği'ne üye olurken Aland'da ise bu konuda ayrı bir halk oylaması yapıldı. Ve ülkenin Avrupa Birliği'ne girişi Finlandiya'dan ayrı ve özel olarak düzenlenen bir protokolle oldu. Tek başına bir ülke olarak İskandinav Konseyi'nin ortak üyesidir. Kendi polis güçleri ve posta teşkilatları var. Sağlık, eğitim ve ulaşım gibi birçok konuda kendi kararlarını alıyor ve uyguluyorlar. Ayrıca Aland vatandaşları askerlikten muaftır.
Finlandiya bilindiği gibi çoğu araştırma kuruluşuna göre dünyanın en mutlu ülkesi olarak gösteriliyor. Aland ise mutluluk ve refah verilerinin neredeyse hepsinde Finlandiya ortalamasının üstünde yer alıyor. Adalardaki ortalama yaşam süresi de Finlandiya anakarasındaki ortalama yaşam süresinden daha uzundur. Burada insanlar daha sağlıklıdır. Rus işgalinden önce bu adalar tenha yerlerdi. Başta da dediğim gibi Ruslar burayı bir ileri karakol olarak kullanmaya başladı. O günden sonra ise kendi çaplarına göre daha da şehirleştiler. Böylelikle öncelikle askerler, sonra da askerlerin oluşturduğu ekonomi nedeniyle normal halk adalara gelmeye başladı. O günden sonra ise kendi çaplarına göre daha da şehirleştiler. Zaten en kalabalık şehri olan Mariehamn'da Rus Çarı ikinci. Alexander tarafından bin sekiz yüz altmış birde kuruldu. ikinci. Alexander şehre de eşi Maria'nın adına ithafen Mariehamn adını verdi. Birçok eski Viking yerleşim yerinde olduğu gibi Aland halkının da en büyük gelir kaynağı denizcilik ve balıkçılıktı. Bugün de ülke ekonomisinin yarısı denizcilik faaliyetlerinden geliyor. Ülkenin en turistik yerlerinden biri de Denizcilik Müzesi'dir. Bu müzede bulunan Arap sikkeleri, yerel halkın çok eski zamanlardan beri çok uzak coğrafyalarla ticaret bağları kurduğunu kanıtlıyor. Bir diğer önemli gelir kaynakları da tarımdır. Aland'a giden herkesin ilk anlattığı şey muhteşem ve eşsiz doğası oluyor. Bir adalar ülkesi olması ve İskandinavya coğrafyasının nispeten güneyinde bulunması sayesinde iklimi İsveç ve Finlandiya'ya göre daha ılımandır. Mayıs ve Ağustos ayları arasında İskandinavya'daki en güneşli yerlerden biridir. Bu muhteşem coğrafyanın sağladığı en önemli ürünlerden biri ise baldır. Muhteşem doğadaki çeşitli çiçeklerden beslenen adalardaki arılar dünyanın en kaliteli ballarını üretiyor. Diğer önemli tarım ürünü de elmadır. Hatta ülkenin lakaplarından biri Finlandiya'nın elma bahçesidir. Uzun süren günlere bağlı olarak daha fazla gün ışığı almaları sayesinde oldukça verimli ve lezzetli elmalar yetiştiriyorlar. Tarımcılığa bağlı olarak ilginç bir bilgi daha. Finlandiya'daki en eski patates cipsi fabrikası Aland'da kurulmuştur. Bilindiği gibi Finlandiya yazılım, özellikle de mobil yazılım ve mobil oyun konusunda başarılı bir ülke. Aland da son zamanlarda buna ayak uydurmuş gibi. Ülkede yazılım ve oyun sektörü hızla gelişiyor ve iddialı markalar yaratmaya başladılar. Bu sektörün daha da gelişmesi için hükümetleri teşvik programları açıkladı. Diğer yandan bir not, bu küçücük ülkenin kendine ait internet uzantısı da var. Nokta A X uzantılı siteler Aland'a aittir. Aland Avrupa Birliği'ne bin dokuz yüz doksan beşte Finlandiya'dan ayrı olarak özel bir protokolle katılırken bu protokolün sağladığı şeylerden biri Avrupa Birliği'nin gümrük ve vergi uygulamalarından muaf tutulmalarıydı. Çünkü eğer Avrupa Birliği'nin gümrük ve vergi uygulamalarını kabul etselerdi en büyük gelir kaynakları olan denizcilik faaliyetleri kısıtlanacaktı. İsveç, Finlandiya ve Estonya'dan yolcu gemileri her gün düzenli olarak Aland'a geliyor. Bu gemilerle gelen insanların birçoğunun amacı da gümrüksüz ve vergisiz bazı ürünlere ulaşmak oluyor. Ayrıca ülkede işsizlik oranları da çok düşüktür. Ancak birçok ada ülkesinde olduğu gibi temel tüketim ve gıda ürünlerinin fiyatları anakaraya göre daha yüksektir.
Pandemi zamanı dünya genelinde uygulanan, hatta bazı kurumlarda komple veya kısmen kalıcı hale gelen uzaktan yani evde eğitim uygulaması İsveç'te pandemiden önce de uzun süredir tartışmalara konu oluyordu. Artan mülteci nüfusu nedeniyle İsveçliler okullardaki eğitim kalitesinin düştüğünden şikayet ediyorlar. Bu nedenle son yıllarda evde eğitim gören çocukların sayısı artmıştı. İsveç hükümeti ise okul çağındaki çocuklar için evde eğitime kesinlikle karşı çıkıyor. Bu durumun toplum arasındaki bağları koparacağını ve demokrasi geleneğini zayıflatacağını söylüyorlar. Bu sebeple İsveç'te iki bin on bir yılında evde eğitim yasaklandı. Fakat Finlandiya ise isteyen aileler için bu seçeneğe izin veriyor. Biraz önce de dediğim gibi Aland'da resmi dil İsveççedir ve eğitimde de bu dili kullanıyorlar. Çocuklarının evde eğitim görmesi konusunda inat eden bazı İsveçli aileler iki bin on birdeki yasaktan sonra Aland'a taşınmaya başladılar. Tabii ki her özerk bölge içinde her zaman güçlü bir ayrılıkçı muhalefet vardır. Aland'da da tam bağımsızlık isteyen geniş bir topluluk var. Bu topluluk Aland'ın Geleceği adlı siyasi parti altında toplanmıştır. Aland'ın Geleceği Partisi'nin ana hedefi ülkeyi tam bağımsız ve özgür hale getirmektir. iki binlerin başından bu yana otuz sandalyeli mecliste devamlı kendilerine yer buluyorlar. Bizdeki gibi yazlıkçılık olayının yaşandığı bir ülkedir. Yaz aylarının gelmesiyle birlikte özellikle başkent Mariehamn'da yaşayanlar daha tenha, daha doğayla baş başa olacakları yazlık evlerinde yaşamaya başlıyorlar. Aland'da herkesin hakkı diye bir kural var. Bu kural bir yerde birkaç geceden fazla kalmadığınız, kamp ateşi yakmadığınız ve herhangi birinin özel mülküne çok yakın olmadığınız sürece her yerde kamp kurabileceğiniz anlamına gelir. Doğa turizmi için binlerce insanın geldiği ülkede insanlara kamp ve çadır kurabilme özgürlüğünü tanımak için bu kuralı uyguluyorlar. Küçük bir yer ve adalar ülkesi olduğu için sosyal yaşam son derece kısıtlıdır. Ülkenin en hareketli yeri başkent Mariehamn'da on bir bin beş yüz kişi yaşıyor. Mariehamn'ın en popüler caddesini bir uçtan bir uca yürümek sadece birkaç dakika alıyor. Bu sebeple ülkedeki en renkli gün çarşambadır. Çarşamba günü restoranlar, kafeler ve barlar daha yoğun olur. Ada sakinleri hafta sonları ise konser, tiyatro, sinema veya daha başka ve çeşitli etkinlikler için İsveç'in başkenti Stockholm'e gidiyor. Küçük az nüfuslu ve bir ada ülkesi olduğu için burada yaşayan neredeyse herkes bir şekilde birbiriyle akrabadır. Bu durum burada yaşayan insanların birbirine karşı duyduğu güven duygusunu arttırıyor. Adalarda çıkan en önemli kaynaklardan biri kırmızı granit taşıdır. Bu kırmızı granit taşını birçok yapı ürününde kullanıyorlar. Örneğin bu sebeple ülkedeki yollar kızıldır. Çünkü asfalt bileşeni olarak da kırmızı granit taşını kullanıyorlar. Ayrıca yine bir ülke olarak araçlar için kendi ayrı plaka sistemleri var. En son olarak özellikle de büyük şehirde yaşayanları özendirecek bir detay anlatacağım. Aland'da toplu taşıma ücretsizdir ve bu sadece yerel halka ait bir hak değildir. Turistler de para ödemeden toplu taşımadan yararlanabilir. Yerleşim yerleri küçük olduğu için bazı toplu taşıma hatları şehirler arasında, hatta tenha yerlerde bile seferler yapıyor. Eğer sizin de Aland hakkında bildiğiniz ilginç bir detay varsa lütfen aşağıya yazın.